Fatiha suresinin 7. ayeti değil mi arkadaşlar? Bildiğiniz bir şey belki ama şimdiye kadar belki şimdi dikkat etmediniz. Mağdub aleyhim ayetin tabi öncesi mağdub aleyh gayril mağdub aleyhim yani gazaba uğrayanlarınkine, yani Yahudilerden bahsediyor burada. Allah'ın gazabına, öfkesine maruz kalanlar ve veladdalin sapıklar, sapıklarınkine değil. Yani bizi diyor hidayet erenlerin yoluna erdir. Nimetlerine erdirdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların yoluna da, doğrudan sapmışların yoluna da değil. Evet, iki türlü meal çıktı. Aslında şunu alabiliriz. Burada Zoom user diyor. O Zoom user kendi adını yazarsa daha iyi olur. Kim o Zoom user? Zoom user. Adın ne adın? Değiştirelim adını. Adını değiştir. Ya da ben değiştireyim, söyle. Sesim gitmiyor mu acaba? Sesimi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz hocam.
Evet hocam, geliyor sesiniz.
Duyuyorum hocam. Değiştirdim adımı.
Ne yaptın adını?
Cannur Öztürk.
Ha tamam. Emine Kılıç mı? Burada.
Tamam hocam.
Tamam, hadi devam ediyorum derse. Şimdi mağdub aleyhi fiiline gudibe aleyhim, yani kendilerine gadap edilmişler.
Tamam.
Mağdub aleyhim ne demek? Gazaba uğramışlar. Allah'ın gazabına uğramışlar. Yani Yahudilerden bahsediyor hadiste. Onlar nedir? Onların yoluna değil diyor yani.
Devam. Yevme yekun Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yekunun nasu kel ferâşil mebsûs. Burada bakın mebsûs var. Hangi ayetmiş? Hangi sureymiş? Kariya suresi. Sonlarda bir sure olması lazım. Kaçıncı ayet? 4. Şimdi yevme o gün diyor yekunun nasu kel ferâşil mebsûs. Yani sağa sola dağılmış kelebekler gibi olur diyor. Feraş kelebekler demek. Mebsûs de dağılmış demek. Mebsûs yani bunun mazisi büsse arkadaşlar. Duyuyor muyuz? Bu fiil büsse fiilinden türemiş. Bu kelime. Hatta şöyle yapalım. Fi'luhu fiili fi'luhu fiili nereden geliyor? Büsse. Tamam. Büsse fiilinden geliyor, tamam mı arkadaşlar? Mebsüs, besse, yebussu yaymak demek, dağıtmak demek. Bir Zeynep Birgül geldi. Onu da yazın. Şimdi geldi. Evet. Ve fecealehum ki'asfin me'kul. Fil suresinde biliyorsunuz. Hani Fil suresinde ebabil kuşları o taşları attığında ne yapmıştı? Onlar ne olmuştu? Fecealehum ki'asfin me'kul. Onları yenilmiş ekine çevirmişlerdi. Sonuçta Allah onları yenilip ezilmiş ekine çevirdi diyor. Me'kul, ekele, ye'kulu fiili nasıl gelecek? Ükile. Yani meçhul edilgen fiilden geliyor arkadaşlar. Edilgen. Ü Kile. Ükileden geliyor. Fiili ne oldu? Ükile. Yani yenildi demek. Yenildi derken savaş ne bileyim futbol maçında yenildi, savaşta yenildi anlamında değil. Yemek yenilmiş, yani ezilmiş, ekine çevirdi diyor. Fiha surrun merfu'a ve ekvabu mevdu'a. Gâşiye suresi. Arayalım, bulamamış ben şimdi Gâşiye. Ne? Gâşiye yazmışlar. Heh, neyse. Kaçıncı ayetlermiş? 14. ayetmiş. 14. Fiha sururun merfu'a ve ekvabun mevdu'a ve nemaruku mesfufe ve zerabiyyü mebthûse. Hepsi bakın. Fiha aynun cariye, akan bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bakın. Size tavsiyem ne yapın biliyor musunuz? Bir tane Kur'an-ı Kerim açın. Altına meal açın. Bir de böyle güzel okuyan mesela Kâbe imamlar olur, şey de olur. O mesela fiha aynun cariye diye okuyor ya mesela orada akan bir pınar vardır diyor değil mi? Bir yandan bir gözünüz, kulağınız dinleyecek, gözünüz de mealine bakacak. O sırada düşüneceksiniz ve dinleyeceksiniz. Anlayarak dinleyeceksiniz. Ama bunu tabii bir ne bileyim Abdüssamet'tir. Mesela Abdüssamet'ten dinleseniz veyahut da Mustafa İsmail'den dinleseniz veyahut da Kâbe imamları da olabilir. Minşevi'den olabilir, şeyden olabilir. O kadar güzel, o kadar hoşunuza gidecek ki. Yani onlar da bir tabii manasını bilerek okuyorlar. Yani manasına göre okuyorlar. Çok daha hoşunuza girer. Yani çok fazla etkileneceğinizi düşünüyorum yani. Yapın bunu. Mesela bir Yasin suresini ezberleyeceksiniz değil mi? Açın Yasin suresinin tefsirini. Mealini mesela. Bir yandan Kur'an-ı Kâbe imamlarını da açın. Mealini de dinleyin. Mealini okuyarak yani tefsirini okuyarak anlamını bilerek defalarca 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 her gün bir kere dinleseniz ezberlersiniz. Her gün bir kere dinlemeniz yeter. Ve anlamıyla birlikte Arapçanıza da faydası olacak. Mesela ya da böyle bir kelime anlamlı bir meal bulsanız, kelime kelime anlamlarını veren. Bakın bunların hepsi nedir?
Bakın fiha sururun merfu'ah ve ekvabun mevdu'ah ve nemariku mesfufe ve zerabiyyü mebthûse. 13-16. Hepsi ism mef'ul. Tamam. Biraz büyük mü oldu? Çok büyük oldu. Fiha sururun merfu'ah ve ekvabun mevdu'ah ve nemariku mesfufe ve zerabiyyü mebthûse. Bakın 4 ayet, 4 de karşısına gelecek şekilde yazdım. Bunlar hepsi bakın ne? İsmi mef'ul. Tamam. Burada merfu nereden geliyor merfu? Fiili nereden geliyor? Rufi'a'dan geliyor. Ru, fi, a. Öbürü nereden geliyor fiili? Vu, vudiya konulmuş demek. Dizilmiş, konmuş. Vu, di, niye boşluk bıraktık? Di, a, vu, di, a. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın ayetlerin devamını da getirdim. Ben bunu normalde vermemiş. 2 ayet vermiş ama ben diğerlerini de getirdim. İsmi mef'ule örnek çünkü. Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tukatibni fillezine zalemu innehum mağrukun. Bu Hud suresinde Nuh Aleyhisselam o boğulacaklardan bahsediyor. Yani bana diyor muhatap olma diyor. Bana zulmedenler hakkında bana gelme. Çünkü onlar diyor kesinlikle boğulacaklardır diyor. Hud suresi 37. Bulalım.
Bu bizde yok. Niye?
Yok mu? Size ne var?
Hocam biz onu yazdıktan sonra son ayet var. Ve hasiye var, bir, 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 o var yani. Bizde o vela tutar, o yok bizde.
Tamam, 2 dakika yazıvereyim madem.
Orada bakın Hasret Yağmur diye öğrenci geldi. Onu da yazın. Doğru mu gördüm? Evet. En son o gelmiş. Hud suresi dedik. 37. Ve la tuhatib. Ayetin devamı var şurada. Onlar diyor boğulacaklar, gark olmak. Duydunuz mu hiç? Sevince gark olmak. Duydunuz mu hiç? Duymadın. Hadi ya. Türkçe bir ifade aslında. Gark olmak yani boğulmak. Leha Bismillahirrahmanirrahim. Leha seb'atu ebvabin likulli babin minhum cüz'un maksum diyor. Hicr suresi 44 diyor, değil mi? Hicr. Bulalım. 44. Onun diyor 7 kapısı vardır. Her bir kapının paylaştırılmış bölgesi vardır ya da nasıl diyelim grubu vardır. Onun 7 kapısı vardır. Her kapıdan girmek üzere onlardan birer grup belirlenmiştir diyor. Maksum kısmet. Taksim edilmiş demek yani. Ayette bu değil mi? Maksum ne oluyor? Ku, si, me. Tamam. Devam ediyoruz. Burası bitti. Konu mu bitti? Oh, güzel. 12. konu. Siz ne yapacaksınız? Siz yemeğe mi gideceksiniz şimdi?
Ha, evet. Çünkü az kaldı işte.
O zaman siz gidin. İşte hatta bir 3 dakika daha bir giriş yapalım. Ondan sonra 10 geçe başlayalım. 5'i 10 geçe ek ders yapalım. Olur mu? Hemen bir giriş yapıyoruz. Konumuz neymiş? Lem lemma. Nefyül fi'lil mudari bir lem ve lemma. Ne demekmiş? Muzari fiilin Fiilin
Olumsuz.
lem ve lemma edatlarıyla ne yapılması? Olumsuz yapılması. Muzari fiilin lemma lemma edatlarıyla olumsuz yapılması. Şimdi ne demekmiş bu? Nasara yardım etti, tamam. Yansuru yardım ediyor. Eder, edecek. Nasıran yardım etmek, tamam. Nasırun yardım eder. Mansurun yardım edilen, lem yansur yardım etmedi. Fiili mazi cahtı mutlak deniyor buna. Yani kesin anlamda geçmiş, caht demek olumsuzluk demek. Mutlak ne demek? Kesin olumsuzluk demek. Cahtı mutlak ne demekmiş?
Kesin olumsuz.
Cahtı mutlak ne demekmiş?
Kesin olumsuz.
Kesin olumsuzluk. Mutlak yani. Mutlaka yani. Duydunuz mu hiç? Mutlaka. Mesela cehade yechadu bir şeyi inkar etmek demek. Kabul etmemek demek. Reddetmek demek. Cahtı mustağrak da o zamana kadar bir şeyin bir zamana kadar bir şeyin olumsuz olduğu, yani konuşulan, şöyle diyebiliriz. Konuşulan ana kadar olan olumsuzluk. Olumsuzluk dediği yani ne demek? Bir kelimenin olumsuz olması. Ya bakın ne diyor mesela? Cahtı mutlak lem yansur, yardım etmedi yani kesin artık bitti, yardım etmedi. Cahtı mustağrak lemme yansur, henüz yardım etmedi. Yani şu ana kadar yardım etmedi. Belki ondan sonra 10 dakika sonra yardım edecek. Yani şu ana kadar olan, konuşulan ana kadar olan olumsuzluk. Henüz. Tamam. Genelde cahtı mutlak yani lemme cahtı mustağrak. Hem bazen Kur'an-ı Kerim'de şöyle de bir şey var. Lemma ile lemma lem anlamında kullanıldığı da olmuş. Kur'an-ı Kerim'de öyle ayet var. Onu da söyleyeyim. Ama genel olarak böyle. Burada kalırız. Tamam, buradan devam edeceğiz. Saat 5'i 10 geçe. Tamam arkadaşlar. Bir 40 dakikalık, bir 50 dakikalık ders yapacağız.
Kapatıyorum.
5'i 20 geçe değil mi hocam?
5-10 geçe 10.
10 geçe, tamam.
5-10 geçe. Ben ayarlıyorum şimdi.
Tamam.
Hatta herkese paylaşacağım yani. Giren girsin. 100 kişi girebilir.
Tamam.
Kapat.